Al.
Ne bu?
Anamın mücevherleri. Dostlarını da al. Tünellerden çıkar. Ben de gözcülerin bir boş anını kollayıp mahzendeki çocuğu salayım.
Dur. Niye?
Ne niye?
Niye gideriz? Ben bir yere gitmem.
Sen de gitmek istersin. Bilirim. Bu sabah tünelin çıkışını açtırdım diye sarılmadın mı bana?
Beni candaşlarıma kavuşturdun diye sarıldım. Giderim diye değil. Bak tüneli açtık. İlk fırsatta kaçıp Çolpan Han'la buluşacağım. Bitikleri göstereceğim. Tılsım bikeme tuzak kuran Alpız'ı bulacağım.
He. Sonra?
Gerçekler ortaya çıkınca sen de babanın karşısına çıkacaksın. Aklım var diyeceksin. Hakkın olanı alacaksın.
Hatta han bile olurum dersin değil mi? Sen de artık taht törenimi asıldığın kazıktan izlersin.
Sen ne dersin?
Balamir'i duymadın mı? Kurultayı toplamaya kalktı. Yağmatoyu beyleri bir zaman daha oyalanır. Sonra gerçek çift başlı kurdun pençesi bulunamazsa o kurultay eninde sonunda toplanır. Babam da tahtını kaybedecek. Bu yüzden Gökhan'ı var gücüyle senin peşine düşecek. O çocuğu da er ya da geç konuşturacaklar. Seni de o direğe asacaklar Akkız.
Bunun çaresi kaçmak mı dersin? Alpagoan dağı basar, bütün dağın canını alır.
O yüzden verdim altını. Dostlarını da al. Hanını bul. Göçün Akkız. Babam sizi bulamazsa kan da dökemez.
Dağ obası bir daha göçmeyecek. Bir daha kardeş kanı dökülmeyecek. Ben gerçeği ortaya çıkaracağım. Dağla göğün oğlu çift başlı kurt olacak. Dağla göğü bir edecek. Bozkır'a birlik gelecek.
Senin canın pahasına.
Gerekirse canın pahasına.
Akkız, sana ilk ve son buyruğumdur. Dostlarını al, hanını bul. Gidin buradan.
Kim olarak buyurursun? Göktekin'i mi? Dağ tekini mi?
Çift başlı kurt olarak.
Yapma bunu.
Bu saraya bir daha ayak basmayasın. Göğü de, öcünü de, beni de unutasın.
Seni unutayım. Buyruğun bu mudur?
Budur. Unutasın.
Buyruğun başım üstünedir Tekin'im.
Kız, biz bu erzağı halka dağıtırız ya. Çolpanın içine kara diken tozu katardı. Bu erzaklar bitene kadar gökte hiç çocuk doğmayacak. Oy!
Hadi tamam tamam hadi.
Sırma.
Akkız. O bala pençeyi nereden tanır seni gördüm.
Yürü.
Akkız. Aa, bu o tünel. Hani şu senin gizli kahramanlığın sana dedi. Ya kız neler oluyor? Ay çekiştirmesene. Vay be, ne tüneller yapmışlar. Aa, bu resimler ne? Aa, kız nereye gidiyoruz? Nasıl? Ne zaman açtın? Özgür müyüz?